Niyet ediyorum. Bu pratik sırasında bir kemer veya uzun bir fular, atkı da olabilir. Bir de yükseltiye ihtiyaç duyabilirsiniz. Blok veya kalın bir kitap olsun yanınızda. Hadi başlayalım. Bu malzemelerinizi alın ve gelin. Ayaklarımın arası iki yumruk kadar açık. Ayakta başlıyorum bugün. Ayak parmaklarınıza şöyle bir bakın ve hepsini teker teker on ayak parmağını yere doğru yaydım. Ayak bileğim, dizim, kalçam üst üste dizildi. Kalçaların üstüne omuzlar dizildi. Karnımı bir parça içeri doğru aldım. Omuzlarım kulaklardan uzak, kürek kemiklerim birbirine yakın. Ellerim iki yanda, çenem kalbe paralel, başım tepesi yukarı doğru uzuyor. Ayaklarım zeminden yere doğru yayılıyor. On ayak parmağım ve ayak tabanımda. Ellerim iki yanda karşıya doğru bakıyor. Göğüs kafesim açık. Nefese doğru aldım dikkatimi. Gözlerinizi kapatın. Şu anın içine doğru getirin dikkatinizi. Her aldığın ve her verdiğin nefesi bir fark et. Belki yüzüne bir tebessüm yerleşiyor. Ağzımın içi gevşek, yumuşak. Tüm yüz kaslarım rahat. Yumuşakça gözlerimi açtım. Ve sol ayağımın küçük serçe parmağını sağ ayağımın küçük serçe parmağıyla buluşturdum. Ayaklarımı çaprazladım. Ellerimi de şöyle yukarı doğru kaldırdım. Sağ elim sol dirseğimi yakalıyor ve kendimi sağ tarafıma doğru iyice çekiyorum. Bakışlarınız yukarıda olabilir, karşıda olabilir veya yerde olabilir. Boynunuzun rahat ettiği bir yer seçin ve orada kalın. Nefes uzun, derin. Ayaklarımı yere kuvvetli basıyorum. Sol ayağımı yere kuvvetli basıyorum. Ve kendimi mümkün olduğu kadar kaburgamdan çeviriyorum.
Sol tarafın açılmasına izin veriyorum. Aldığım nefesle dengeli bir şekilde ortaya geldim. Önce ellerimi çözdüm. Sonra sol ayağımı sol yanıma aldım tekrar ve sağ ayağımın küçük serçe parmağı sol ayağımın küçük serçe parmağıyla buluştu. Aldığım nefesle kollarımı yukarı kaldırdım. Ellerimi çaprazladım. Ve bu sefer sol elim sağ dirseğimi yakaladı, sağ elim sol dirseğimi yakaladı. Ve sol tarafa doğru iyice kendimi yatırıyorum. Yine aynı. Eğer rahatsa bakış yukarıda, karşıda veya yerde olabilir. Sanki sağ kaburgalarımın arası açılıyor her aldığım nefesle. Ve geldim ortaya doğru, dirseklerimi ortaladım. Ellerimi çözdüm ve sağ ayağımı sağ yana doğru aldım. Dört ayaklıya doğru indim. Eğer dört ayaklıda dizlerinizin altı acıyorsa bir battaniye serebilirsiniz dizlerinizin altına. Ve dört ayaklı masayı buldum burada. Hizama baktım. Bilek, dirsek, omuz bir hizada. Dizlerimin arası iki yumruk kadar açık. Başım ileriye, kalçam geriye doğru uzuyor. Sırtımın arkası düz, mümkün olduğu kadar. Karnımı iyice içeri doğru aldım. Ellerimi yere doğru bastırdım. Aldığın nefesle açıldın. Göğüs kafesini yukarı doğru verdin. Verdiğin nefesle göbek deliğine doğru bak. İyice karnını içeri doğru al. Aldım nefes. Göğüs kafesinden açıldım. Omuzlar kulaklardan uzaklaştı. Verdim nefes. İyice karnımı içeri aldım. Sanki tişörtüm kaburgalarımı itiyor. Kaburgalarım tişörtümü itiyor. Aldığım nefesle bir kez daha açıldım. Verdiğim nefesle kaburgalar sanki dışarı çıkacakmış gibi yukarı doğru. Aldım nefes, dört ayaklıya gel. Ayak parmaklarımı taktım. Ellerimi sıkıca yere bastırdım. Sanki göğüs kafesini bir şey aşağı çekiyor ama ben onu yukarıda tutuyorum. Böyle hayal edebilirsin. Yer çekimine direniyorsun burada. Ellerini iyice yere bastın. Ayak parmaklarını taktım. Dizlerimi kaldıracağım yerden. Sanki böyle iki üç santim kadar yerden dizlerimi kaldıracağım ve karnımı iyice içeri doğru çekeceğim. Kaldırdım. Karnımı iyice içeri doğru çektim. Ve burada al nefes, açıl. Ver nefes, göbek deliğine doğru bak. Biraz zoru. Al nefes, açıl. Ver nefes, göbek deliğine doğru bak. Çek karnını. Al nefes, açıl. Ver nefes. Kal burada.
Dizlerini yere doğru bırak. Bir ısınma başlamış olabilir. Şimdi aşağı bakan köpeğe doğru eritmek için kendimi, ellerimi yarım el kadar daha öne koydum. Ayak parmaklarımı taktım. Ve kalçayı yukarı doğru gönderdim. Aşağı bakan köpek. Ağızdan büyük bir nefes bırak. Topukların zaman içinde yere gelecek burada. Şu an havada kalıyorsa sağ topuk yere, sol topuk yere. Hamstringlerin açılmasına izin ver. Kendi bedenini dinle. Çünkü bu senin kendi pratiğin. Her beden farklı, hepimizin yapabildiği ve yapamadığı şeyler farklı. O yüzden kendi sınırında. Ellerin arasına doğru bakarken şimdi sağ dizini çektin. İki elinin arasına doğru ve burada kaldın. Sağ dizini iyice karnına doğru çek. Bakışını ileri doğru al. Kal burada. Yine karnını kullan. Ve sağ ayak tabanını getir. İki elin arasına doğru yerleştir. Şimdi sağ elini sağ ayağın içine koy. Burada kaldın. Aldığın nefesle sol kolunu yukarı doğru kaldır. Bu eli yere koymak zorsa bir yükselti alıp yükseltiye koyabilirsin. Ama böyle iyiysen bunda kal. Sol elini şimdi yere doğru getirdin ve sağ kolunu yukarı doğru açtın. Aldığın nefesle. Ve yumuşakça sol ayağımı yana doğru devirdim. Ayağım, sağ ayağım topuğuyla bir çizgi çizecek olsam kavis birbirine hizalandı. Ve yukarı doğru ikinci savaşçıya kaldırdım kendimi. Öndeki dizim bükülü doksan derece. Ellerim iki yanda. Virabhadra iki. Nefeste kal. Şimdi nefes alırken kollar yukarı ve sağ bacağım düzeldi. Bakış yukarı. Nefes ver, elleri erit, ikinci savaşçı. Nefes al. Nefes ver. Bir tane daha. Nefes ver, ikinci savaşçı. Ve ellerle bir pervane gibi döndüm. Sağ topuğumu aktif yaptım. Elleri yere doğru bastım. Plank pozu doğru yerleştir burada kendini. Plank pozda kal. Beden bir tahta parçası gibi yere paralel. Yavaşça kendi bildiğin şekilde çok yavaş bir şekilde yüzü koyun kendini yere doğru bırak.
Ellerin iki yanda, alnın yerde. Şimdi buradan beş tane bebek kobra yapacağım. Elimi, göğüs kafesimi, çenemi kaldıracağım. Bu hareketim. Nefes vereceğim, bırakacağım. Başlıyorum. Nefes al. Nefes ver. Yere doğru bırak. Nefes al. Kaldır her şeyi. Nefes ver. İki oldu. Üçe gidiyoruz. Al nefes. Ver nefes. Dördüncü. Al nefes, kaldır elleri yerden. Kaldır göğüs kafesini. Yaklaştır kürek kemiklerini. Ver nefes. Son kez. Al nefes. Ver nefes. Ayak parmaklarını tak. Dört ayaktan geç. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştir kendini. Ağızdan büyük bir nefes bırak. Şimdi sol adımla aynı şeyleri yapacağız. Ellerin arasına doğru bak. Sol dizini iki elinin arasına doğru çektin. Bakışını ileri doğru aldın. Dizini iyice karnına doğru çek. Bakışın ileri doğru olsun. Sağ topun geriye doğru uzuyor. Kal burada biraz. Gülümse. Ve ayak tabanını attım iki elimin arasına doğru. Şimdi sol elimi yere bastırdım. Hatırla, gelmiyorsa hemen blok alabilirim. İstediğim seviyede yükseltebilirim bunu. Veya kalın bir kitap. Sol elimi yere doğru bastırdım. Aldığım nefeste sağ kolumla açıldım yukarı doğru. Verdiğim nefesle elleri yere doğru bastırdım. Sağ eli bastırdım yere doğru. Sol kolla yukarı doğru açıldım. Ve hatırla, ikinci savaşçıya gidiyorum. Ayağımı yana doğru devirdim. Topuktan ayak kavisine doğru bir hiza. Ayaklarımı hiç bozmadan öndeki dizim doksan derece hala bükülü. Sol dizim. İkinci savaşçıya yerleştir kendini. Virabhadra iki. Arkadaki dizde düşürme. Arka ayağın dışı da aktif. Öndeki ayağın iç kavisinden bir şey yukarı çekiyor. Kasıklar birbirinden uzaklaşıyor. Şimdi sol dizi düzelt. Al nefes. Kolları yukarı doğru, bakışlar yukarıda veya karşıda olabilir. Ver nefes. İkinci savaşçı. Al nefes. Kollar yukarıda.
Ver nefes. İkinci savaşçı. İki tane daha. Al nefes. Ver nefes. Bir tane daha. Al nefes. Sol bacağı düzelt. Bakışı yukarı doğru al. Verdiğin nefeste ikinci savaşçı. Arkadaki ayağımı aktif yaptım lunge'a doğru. Ellerimi yere doğru bastırdım. Plank pozda şöyle bir kalalım. Başım ileriye, topuklarım geriye, karnım içeride, kuyruk sokumum uzun. Kal burada. Çok zorluyorsa dizlerini yere koyabilirsin. Ama zorlamıyorsa kal plankte. Şimdi sol elini ortaya doğru getirdin. Yüzünün önünde ortada. Sol ayağın dış yerde, sağ ayağın onun üstünde. Aldığın nefesle yukarı doğru kaldırdın. Side plank. Yan plankteyim. Eğer bu çok zorsa sağ ayak tabanını bas. Önde yere doğru ve burada kal. Uza. Genişle. Açıl. Verdiğin nefesle geldin ortaya doğru. Plank pozdayım. Diğer tarafa. Çok yorulduysan dizlerini şöyle bir yere koy. Çocuk pozuna gel, dinlen. Daha videoyu bile durdurabilirsin. Çünkü bazılarınız daha hareketli olsun ve karın çalışalım demiş. O yüzden ona göre hazırlıyorum bu videoyu. Çok yorulduysan şöyle bir nefeslen. Ve sonra gel, devam edelim. Plankteyim ve sağ elimin yüzümün önünde yere doğru bastırdım. Sağ ayağım dışı yerde, iki ayak üst üste, sol kolumu yukarı doğru kaldırdım. Sırtımın arkasını dayadım geriye doğru. Çok zor geliyorsa eğer sol dizi bük, sol ayak tabanını yere koy. Burada kal. Zor gelmiyorsa biraz burada vakit geçir. Ve gel ortaya doğru. Tekrar plank pose. Karnını iyice içeride tut. Başın ileriye, topukların geriye. Verdiğin nefesle <sighs> aşağı bakan köpek, ağızdan büyük bir nefes bırak. Dizlerini yere doğru koy ve bedenimizi biraz rahatlatalım. Kısa, etkili ama içindeki gücü uyandıran bir akış bu. Ve şimdi sağ bacağımı yana doğru aldım. Eğer dizinizde bir problem varsa dizinize dikkat edin. Veya çok havada kalıyorsa altına yine yükselti yerleştirebilirsiniz. Ve Şimdi burada sol bacağımı kaldırıp kendime çekeceğim. Çok zorsa kemer kullan ve bacağını yukarı doğru al burada. Ben senin için işler daha kolaysa yakaladım bacağımı, dizimi büktüm kendime doğru ve yukarı doğru kaldırdım. Dirseklerimi hafifçe büküyorum, omuzlarım kulaklardan uzak. Burada kaldım biraz. Nefesle yavaşça bacağımı yere doğru indirdim ve öne doğru, bacağıma doğru kapanıyorum. Sanki kalbimden birisi beni göğüs kafesimden kaval kemiğime doğru çekiyor. Yine kemerle destek olabilirsin kendine. Bu dizin yerden kalkıyorsa altına blok. Kürek kemikleri birbirine yakın, omuzlar kulaklardan uzak. Ve başını boynunu rahat bırak. Atlat bedeni. Yavaşça topladım kendimi ve diğer tarafı şöyle döneceğim. Bu sefer sol ayak tabanı sağ iç baldıra geldi. Ve iyice çevirdim kendimi. Şimdi hangisi kolaysa senin için, istersen kemerle kalabilirsin burada. Bacağının arkasının uzayıp açıldığını hisset. Kemerle de kalabilirsin. Eğer olabiliyorsa ayağını yakalayabilirsin burada. Hangisi uygunsa senin için. Dirseklerini hafifçe bükebilirsin. Omuzların kulaklardan uzak kalsın. Bacağın düzelmiyor olabilir. Böyle de kalabilirsin. Kendi sınırında. Ve yavaşça ayağımı yere doğru bıraktım. Ve gövdemi iyice çevirdim. Yine kalbimden bir enerji beni kaval kemiğimi ayaklarıma doğru götürüyor. İki elimle. İlla burada, burada da kalabilirsin. Belki gitmeyecek elim bugün. Kendi sınırında, sınırlarının farkında olarak, bedenine hassas davranarak ve yavaşça öne doğru bırak kendini. Buradaysan da bırak. Ayağını tutuyorsan da bırak.
Ve yavaşça çözüldü. Bugün pratiğimiz bu kadar. İstersen sırt üstü kendini şavasanaya bırakabilirsin. Veya benim gibi rahat ettiğin bir bağdaşa gelebilirsin. Şavasanaya bırakacaksan kendini, video bitince tavsiyem kendine bir müzik koyman. Sevdiğin bir müzik olabilir bu. He, böyle yumuşak bir müzik, mantra olabilir. Ve o müziğe kendini bırakman, bütün bir bedenini yere doğru ağırlaştırman. Böyle üç dakika, beş dakika, on dakika ihtiyacına göre Şavasana'da zaman geçirebilirsin. Şimdi kapatıyorum ben dersi burada. Ellerimi kalp merkezine doğru aldım. Yapabildiğim ve yapamadığım her şeye şükrediyorum. İhtiyacım olan her şey bana kolayca gelir. Neye ihtiyaç duyuyorsam onu kolayca veriyorum. Neye ihtiyaç duyuyorsam onu kolayca alıyorum. Sevgi veriyorum ve sevgi alıyorum. Güven veriyorum ve güven alıyorum. İçsel rehberliğime güveniyorum. Bugün bu pratiği yaptığın için çok teşekkür ederim. Namaste.